Siyasetin gündemiyle Cumhurbaşkanı Erdoğan, Mısır Cumhurbaşkanı Sisi'yi Ankara'da ağırladı efendim, izliyoruz. Detaylara bakalım.
Türkiye-Mısır ilişkilerinde normalleşmenin son perdesi Beştepe'de açıldı. 12 yıl aradan sonra gerçekleşen Cumhurbaşkanlığı düzeyindeki ilk ziyarette yüzler gülüyordu.
İşbirliğimizi değerli kardeşimin iade ziyaretiyle daha da ileriye taşıyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Mısırlı mevkidaşı Sisi'yi havalimanında karşıladı. Resmi törenin ardından iki lider o kritik zirveyi yaptı. Sisi, ziyaretim yeni bir dostluk başlatma iradesini yansıtıyor dedi.
İnşallah bundan sonra daha yakın işbirliği içinde olacağız.
Ankara-Kahire hattındaki ilişkiler 2013'te Mısır'da askeri darbeyle yönetime el konması sonrası kopma noktasına gelmişti. 2020'de ise iki ülke arasında normalleşme süreci başlamıştı. Karşılıklı atılan adımlar yeni dönemin kapılarını açtı.
TÜRKİYE ve Mısır, Filistin meselesinde ortak bir duruşa sahiptir. 41 bin masum insanın katillerinin yeri meclis kürsüleri değil, işledikleri suçların hesabını verdikleri mahkeme salonlarıdır.
Erdoğan Sisi zirvesinde ana gündem Gazze'ydi.
من الجانب التركي مهمت شمشك وزير الخزانة والمالية.
TÜRKİYE ve Mısır arasında 17 anlaşma da imzalandı.